Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere örgü başlangıcında lastik yerine kullanabileceğiniz çok hoş bir örnek hazırladım. Özellikle bayan örgülerinde ve kız bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelimiz üç ilmek ve katlarından oluşuyor. üç, altı, dokuz, on, iki şeklinde üç ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son iki tane ilmek ilave ediyoruz. Ben on bir ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şimdi burası örgümün ilk sırası. bir, iki ilmek düz olarak ördüm. Üçüncü ilmeğime gelince bir kere düz ördüm. İpimi doladım. Aynı ilmeği tekrar düz ördüm. İpimi doladım ve tekrar düz ördüm. Bir ilmekten bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek ördüm. Hemen örgümü çevirdim. Bu beş ilmeğin hepsini de ters örüyorum. Burada kenar ilmeklerini örerek başlıyoruz bu beş ilmekte. Bu önemli. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeği ters ördüm. Hemen örgümü tekrar çevirdim. Bu beş ilmeği bu defa düz olarak örüyorum. Örgümü tekrar çevirdim. İkinci defa ters örüyorum. Bir kere ters örmüştük, örgümüzü çevirmiştik. Şimdi ikinci defa ters ördüm. Tekrar örgümü çevirdim. İlmeklerimi ikinci defa düz örüyorum. Bakın örgümü çevirdim. Bu ters ördüğüm kısım arka tarafı. Ve üçüncü kez ilmeklerimi ters örüyorum. Bu beş ilmeği ters ördükten sonra örgümün ön yüzünü çevirdim. Bu beş ilmeği bu defa üçüncü kez düz örüyoruz, örüyoruz. Ön yüzde üç kere düz, arka yüzde üç kere ters şeklinde ördük. Ve şimdi ön yüzde ördükten sonra bakın bu sondaki ilmeğim, bir önceki ilmeği sondaki ilmeğin üzerinden atlattım. Aynı şekilde sonun bu öndeki en sondaki ilmeğin bir öncesindeki ilmeği sırasıyla atlatarak Bu beş tane olan ilmeğimi dört taneye düşürüyorum. Bakın dört tane ilmeğimi atlattım. Son şişimde bir tane kaldı. Bu bir tane kalan ilmeğimi şişime geri aldım ve bir kere düz ördüm. Devam ediyorum. bir, iki tane ilmek düz ördüm. Üçüncüye gelince bir kere örüyorum. İpimi doluyorum. Aynı ilmeği tekrar düz örüyorum. İpimi doluyorum. Bir kere daha düz örüyorum. beş kere ilmek çıkartmış oldum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Tek ilmekten beş ilmek elde ettim. Hemen örgümü çevirdim. İlk sırayı arka tarafta ters olarak örüyorum. Bu defa tüm ördüğüm sıraları sayalım. Örgümü çevirdim. İkinci sıradayım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada kenar ilmekleri de örerek devam etmemiz gerekiyor. Örgümü çevirdim. Üçüncü sıradayım. İlmeklerimi ters örüyorum. Tekrar örgümü çevirdim. Ön yüzdeyim. Dördüncü sıradayım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümü tekrar ters çevirdim. Beşinci sıradayım. İlmeklerimi ters örüyorum. Bu beş ilmeği çevire çevire örüyoruz. Hemen tekrar çevirdim. Altıncı sıradayım. Ve bu beş ilmeği düz olarak örüyorum. Altı sıra ördükten sonra bakın bu son ördüğüm ilmeğin üzerinden sırasıyla arkasındaki ilmekleri atlatıyorum, bırakıyorum. bir, iki, üç, dört ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatarak bıraktım. beş tane olan ilmekten tek ilmeğim geriye kaldı. Bunu da düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. Üçüncüsünün içerisinden beş tane yeni ilmek çıkartıyorum. Hemen örgümün arka tarafını çevirdim. Bu beş ilmeğin hepsini ters örüyorum.
beş ilmeği ördükten sonra tekrar hemen örgümü çeviriyorum. Bakın başlangıç ilmeğini örmem gerekiyor bu beş ilmeği örerken. Burası önemli. İlmeklerimi düz ördüm. Hemen tekrar geri çevirdim. Bu beş ilmek bu defa arka yüze ters olarak örülecek. Hemen çevirdim. Bu beş ilmeğim ön yüzde düz olarak örülecek. Tekrar çevirdim. Ve bu beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın bu arka sırada üç defa bunu tekrarlamam gerekiyor. Örgümü çevirdim. Ön sıradayım. Ön sırada da üç defa bu ilmekleri bu şekilde düz örmem gerekiyor. Toplamda altı sıra olarak bu beş ilmeği ördüm. Ön yüzde hepsini düz ördükten sonra son ördüğüm ilmeğimin üzerinden diğer dört ilmeği atlatıyorum. Ve bu beş tane olan ilmeği teke düşürerek artan sayıyı eski haline getirmiş oluyorum. Teke düştükten sonra bunu şişime geri aldım ve bir kere düz örerek burayı sabitledim. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Arka tarafa geçtiğimiz zaman kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimin tamamını ters örüyorum. Bu model lastik yerine sadece tek defa uygulanıyor. Sonrasında ister düz örgü ile isterseniz kullanmak istediğiniz farklı bir model ile örgüye devam edebilirsiniz. Bu şekilde lastik yerine bir başlangıç kullanmayı tercih edebilirsiniz. üç buçuk numaralı şişle bu gördüğünüz parçayı çalıştım. Böyle top top çok hoş duran bir örnek. Lastik yerine bu başlangıcı kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın örgümün arka tarafının görünümü bu şekilde oluyor. Oldukça muntazam, böyle top top hoş duran bir başlangıç modeli. Bakın dolgun kabarık ve çok muntazam duran bir başlangıç modeli. Dediğim gibi devamında ister düz örgü ile ister farklı bir örnek ile devam edebilirsiniz. Bunu sadece lastik yerine tek sefere mahsus olmak üzere kullanıyoruz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.